Video da çıkar lan. Bunlar kaset de var içinde değil mi?
Şevket'e selam söylemeyeceğiniz mi lan?
Şevket'e var.
Şevket'e
Selam söylüyorum. Ben de. Demiş. Şevket'e selam söylüyorum.
Sen de.
Şevket'e selam söylüyorum.
Bir de el sallan bakayım bir.
İyi.
Ha.
Şevket de Şevket görecek. Şevket bize kasette görecek ha. Tamam.
Siz o şeydir lan. Orada bakar kasette biliyor musun?
Demiş ki bakalım kasetini.
Şevket gelin de oynaşalım din lan.
Şevket gelin oynaşalım.
Gel de uğraşalım. Allah Allah.
El sallan bakayım bir de hadi hadi.
Allah. Söylüyorlar. Artık kamerayı almıyor. Koş koş.
Mesut koş lan.
Koş tamam. Tamam.
Alıyor. Koş koş.
Tamam alıyor.
Koş koş.
Mesut Şevket'e selam söyle. Televizyon salondayım dedi.
Allah sen bitiriyor.
İçinde çıkıyor lan. Kasette. Televizyon izleyecekler.
Video kazı.
Ha Şevket çüstün bakayım hadi bakayım.
Şevketçi.
Şevket.
<laughs>
Ha ikisi bunu orada yedi. Hacı getir yanına ve ben kafamı üstüne. Hatta bana.
Al.
Hacı Veli.
Ağam koy.
Hacı Veli. Ne derman? At at at. Doğru. Gel lan.